Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Suzuki Vitara bir dört turbo motora sahip K on dört C motor koduna sahip direkt enjeksiyonlu aracımız arkadaşlar. Bu aracımızda yine biliyorsunuz direkt enjeksiyonlu araçlardaki yoğun tercih ettiğimiz marka model olan Prins'in V S I iki D I montajını yaptık. Ve bu aracımızda biliyorsunuz e, direkt enjeksiyonlu ve ortalama her yüz kilometrede bir litre bandında benzin tüketimine sahip olan bir karma sistem V S I iki D I montajını tamamladık. E, şu anda montajımız bitti. E, biliyorsunuz bu araçlar zaten Vitara'nın son dönemlerde çıkardığı turbo motorlardaki en iyi motor diyebilirim. Gayet başarılı, gerek performans olsun, e, gerek yol tutuşu arabanın çok çok zaten iyi ve e, performansla tartışılmaz. Gerçekten bu arabaya yakışan bir motor olmuş. Bu aracımızı yüzde kırk kırk beşe varan yakıt tasarrufuyla birazdan uğurlayacağız. E, bu arada misafirimiz de Zonguldak Ereğli'den bizi tercih etti. Buradan tekrar teşekkür ediyorum araç sahibine de. E, bu saatten sonra artık keyifle kullanmak kalıyor araç sahibine. Buradan tüm Vitara bir dört turbo yani K on dört C motor koduna sahip Vitara sürücülerini gönül rahatlığıyla Prins V S I iki D I montajını yapabiliyoruz. Buradan da tekrardan bir e, dipnot geçeyim. Hiçbir sıkıntı problem olmayan bir motor tipidir. Prins'i gönül rahatlığıyla tercih edebiliyoruz. Herkese iyi seyirler.